Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, bu videomuzda yine çok güzel bir dua var. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın Allahü Teala'ya yalvarıp yakarma ve düşkünlüğünü dile getirme hakkındaki duasını seslendireceğim birazdan. Sizler de inşallah amin deyin bol bol. Çok önemli bir dua. Yani bütün zor işleri aşmak için ve üzerimize gelen büyük belaları da def etmek için bu duaya yönelebiliriz arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Birazdan duaya geçeceğim. Sizler de amin deyin inşallah bol bol. Rabbim şimdiden duamızı kabul buyursun diyelim. Dua edelim. Yayına katılan bütün dostlardan ricam da hemen yukarıda bulunan beğen butonu var. Oraya bir basalım. Daha fazla kardeşimiz de sayenizde yayına katılmış olsun inşallah. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi, bana olan ihsanının güzelliği, nimetlerinin bolluğu, bağışlarının çokluğu karşısında ve benden esirgemediğin rahmetin, bana tamamladığın nimetin için sana hamd ederim. Ve sen hamda en layık olansın. Gerçekten de şükründen aciz olduğum nimetler vermişsin bana. Eğer senin bana yönelik ihsanın ve bol nimetlerin olmasaydı, kendi çabamla ne nasibimi elde edebilir, ne nefsimi ıslah etmeyi başarabilirdim. Ne var ki ben istemeden sen ihsanda bulundun. Tüm işlerde bana yeterlilik verdin, tahammülü zor belaları benden uzaklaştırdın ve sakınılan kaderi başıma getirmedin. İlahi, nice tahammülü zor belaları benden uzaklaştırdın, nice bol nimetlerle gözümü aydınlattın ve nice büyük iyilikler ettin bana. Çaresiz kaldığımda çağrıma icabet ettin. Ayağım sürçtüğünde hatamdan geçtin ve düşmanlardan hakkımı aldın. İlahi, senden bir şey istediğimde cimri bulmadım seni. Sana yöneldiğimde bezgin görmedim seni. Tam tersine seni duamı işitici, istediklerimi verici olarak buldum. Her halimde ve her anımda nimetlerini bol buldum. O halde sen benim yanımda övülmüş birisin. İhsanın da pek makbul, pek güzeldir.
Canım, dilim ve aklım hamdın hakkını ödeyecek, şükrün hakikatine ulaşacak, seni benden son derece razı edecek bir hamd ile sana hamd etmekteyim. Şu halde gazabından kurtar beni. Ey farklı farklı görüşler beni bitkin düşürdüğünde sığınacağım kale. Ey hatamdan geçen şefkatli Rabbim! Ey ayıplarımı örtmeseydin rezil olurdum. Ey yardımıyla beni destekleyen! Eğer senin yardımın olmasaydı yenik düşerdim. Ey yüceliği karşısında padişahların boyunlarına zillet boyunduruğu koyduğu, galebesinden korktuğu kimse! Ey takva ehli ve ey güzel isimlerin sahibi! Senden beni affetmeni ve beni bağışlamanı istiyorum. Zira ne suçsuzluğumu senden, hatalarımdan geçmeni, beni mahveden ve beni kuşatıp helak eden günahları bağışlamanı istiyorum. Rabbim, o günahlardan tövbe ederek sana kaçtım. O halde tövbemi kabul buyur, onlardan sana sığınıyorum. Sığınma talebimi kabul et. Senden yardım istiyorum, yardımsız bırakma beni. Rahmetini dileniyorum, esirgeme benden. İpine sarılmışım, başkasına teslim etme beni. Seni çağırıyorum, eli boş geri çevirme beni ya Rabbi. Rabbim, miskin, düşkün, korkan, ürken, yoksul ve çaresiz biri olarak seni çağırıyorum. İlahi, dostlarına vaat ettiğin şeylere doğru koşmadaki zaafımı, düşmanlarını korkuttuğun şeylerden kaçınmadaki güçsüzlüğümü, üzüntülerimin çokluğunu ve tutkularımın dürtüsünü sana şikayet ediyorum. İlahi, batınımın kötülüğünden dolayı beni rüsva etmedin, günahlarımdan dolayı beni helak etmedin. Sen beni çağırdığında ağır davrandığım halde ben seni çağırdığımda hemen icabet ediyorsun. Dilediğim her ihtiyacımı senden isteyebiliyorum. Nerede olursam olayım sırrımı sana açabiliyorum. Bu yüzden senden başkasını çağırmam, senden başkasına ümit bağlamam. Lebbeyke lebbeyk, davetine icabet ettim, emrindeyim Allahım. Sana şikayette bulunanı duyarsın, sana güvenerek seni vekil edene kucak açarsın. Sana sarılanı kurtarırsın ve sana sığınanın üzüntüsünü giderirsin. Ya Rabbi, bizlerin üzüntüsünü gider Ya Rabbi. Şu an bu yayında olup da sana el açıp dua eden bütün kulların üzüntüsünü gider Allahım.
Şu halde şükrümüzün azlığından dolayı bizi ahiret ve dünya hayrından mahrum etme ve bildiğimiz günahlarımızı bağışla. Eğer azap edecek olursan bunu hak etmişizdir. Çünkü bizler kendine zulmeden, fırsatları kaçıran, ömrünü zayi eden, günahkâr, suçlu, ihmalkâr, tembel, nasibinden gaflet eden insanlarız. Eğer bağışlayacak olursan sen acıyanların en merhametlisisin. Bizleri affet Allahım. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir dua. Gerçekten bu duayı dinlerken sadece amin deyin ve bütün dostlarınızla paylaşın inşallah. Rabbim bütün dualarımızı kabul buyursun arkadaşlar. İmam Zeynel Abidin Hazretleri büyük bir zat. Peygamber Efendimizin torunlarındandır. Sahabeleri görmüş. Peygamber Efendimizin mübarek torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin zaten evladı. Yani çok büyük bir insan. İnşallah duayı güzel bulmuşsunuzdur. Videoyu beğendiyseniz mutlaka like bırakın, yani beğenin. Daha fazla kardeşimiz de sizlerin sayesinde inşallah izlemiş olsunlar. Rabbim bütün dualarımızı kabul buyursun inşallah arkadaşlar. Gerçekten bu duaları kanalımızda sürekli devam ediyoruz. Abone olmayanlar varsa aramızda mutlaka abone olun kanalımıza. Instagram'dan takip etmek isteyenler varsa eğer kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim. Orada da çok güzel videolar paylaşıyorum, bilgiler paylaşıyorum. Bilginize inşallah. İnşallah bir sonraki yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.